Osmaniye Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ve İl Emniyet Müdürlüğü tarafından 3 Aralık Dünya Engelliler Günü etkinlikleri çerçevesinde engellilik konusunda farkındalık oluşturmak, engelli bireylerin toplumsal hayata tam ve aktif katılımlarını sağlamak amacıyla etkinlik gerçekleştirildi. Adnan Menderes Bulvarı ve Devlet Bahçeli Meydanı'nda oluşturulan noktalarda polis ekiplerinin gözetimi altında polis elbisesi giydirilen engelli bireyler temsili trafik denetimi ve kontrolü yaptı.
Teşekkür ederim.
İyi yolculuklar.
Durdurulan araçlardaki sürücülere emniyet kemeri ve hız limiti gibi kurallara uymaları konusunda uyaran engelli bireyler üzerinde trafik kuralları ile ilgili bilgiler bulunan broşürleri dağıttı.
Emniyet kemerini takıyoruz, yaya yol veriyoruz.
Ha buyurun. Biz komisyondan o şeyi çıkardık, bir uygulamadayız. Ben şefim.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle Osmaniye Emniyet Müdürlüğü ile beraber Emniyet Müdürlüğümüzün ve valiliğimizin giriş kapısının önünde trafik uygulaması yaptık. Trafik uygulamasında vatandaşlarımıza emniyet kemerleri takmalarını, hız limitlerine dikkat etmeleri gerektiğini, cep telefonuyla beraber araç sürmemelerini, cep telefonu kullanırken araç sürmemeleri gerektiğini belirttik. Bundan dolayı Emniyet Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü bizden hizmet alan engelli bireylerimizle beraber bugün bir uygulama yaptık.